İlim tamam, amel tamam, eğitiyor mu? Yetmiyor. Hala eksik var. Üçüncü bacak olmayınca kurtarmıyor. Alimlerin, velilerin bir sözü var böyle ayetlerinden, hadislerden toplanmış böyle bir sözü var. Zaten okuyunca ayetten hadisten yerlerinde göstereyim Allah Zülcelal nasip ederse. Hazretler şöyle buyuruyor bak alimler, veliler. Birçoklarından da duyarsınız bunu. İnsanlar helak oldu. Duydunuz mu? Yok. Tamam. İnsanlar helak oldu. Ancak alimler müstesna.
Alimler helak oldu.
Alimler helak oldu.
Duymuşlar. İnsanlar helak oldu. Önce sözün tamamını verelim. İnsanlar helak oldu. Alimler müstesna. Alimler helak oldu. İlmiyle amel edenleri müstesna. İlmiyle amel eden alimler helak oldu.
İhlas.
Muhlisler müstesna. Muhlis ne demek? İhlas sahibi olanlar demek. İhlas sahibi olanlar da yani muhlisler de her an tehlikededir buyuruyorlar. Peki ayetten hadisten delilleri ne? İnsanlar helak oldu, alimler müstesna. Var mı deliliniz? Hazretler nereden toplamış bunları? Vel asr. Asr yemin olsun ki innel insane lefi hüsr. İnsanlar hüsrandadır buyurmuyor mu?
Evet.
İllellezine amene ve amilus salihati. Ancak iman edip düzgün işler yapanlar ve tevasav bil hakkı ve tevasav bis sabır. Hakkı ve sabrı tavsiye edenler müstesna. Hakkı bilmeden nasıl tavsiye edeceksin? Değil mi?
Aynen.
Hatta başka bir hadis-i şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri ne buyurmuştu? Ahir zamanda karanlık fitneler çıkacak. İnsanlara o fitneler savuracak. Hani ya gece mümin olarak sabahlayacak, kafir olarak akşamlayacak. Bundan ancak Allah Zülcelal ilimle ihya ettikleri kurtulacak. Hatırladınız mı?
Evet.
Bak, insanlar helak oldu, alimler müstesna. Toplamışlar hazretler sözü, 10 numara söz yani. Peki alimler helak oldu, ilmiyle amel etmeyenler müstesna. Bunu anlatmama gerek var mı? Yukarıda daha deminden beri fatality, brutality her şey.
Evet.
Kan, revan, bağırsaklar ortada. Ondan sonra ilmiyle amil olanlar da helak oldu. Muhlisler yani ihlas sahipleri müstesna. Onlar da her daim tehlikededir.